Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bütün kareler benzerdir. Biz bunu benzerlik konusu anlatılırken çok fazla kurarız zaten bu cümleyi. Kesinlikle bütün kareler benzerdir. Çünkü dört kenarları da birbirine eşit olduğu için birisi hangi oranda arttıysa diğer hepsi aynı oranda artacaktır. Bu cümle kesinlikle doğru. Eş çokgenlerin benzerlik oranı birdir. Zaten birbirine eş. Bir kenarı beş, diğer diğerinin de bir kenarı beş ise benzerlik oranı bir gelecektir. Bu da kesinlikle doğru. C şıkkında bütün dikdörtgenler benzer değildir demiş. Kesinlikle doğru bir cümle. Kare ile dikdörtgeni bu arada birbirine karıştırmayın. Yani şurada bir dikdörtgen var. Evet, uzun kenarı aynı oranda artacak ama kısa kenarı farklı bir oranda artabilir. Yani şöyle çizelim. Uzun kenarları aynı olsun. Kısa kenarlarını şu şekilde çizelim. Bakın ikisi de dikdörtgen. Uzun kenarları diyelim ki eşit ama kısa kenarının biri uzun, birisi kısa. Bunun kesinlikle e, burada kesinlikle benzerlik yoktur. Her zaman benzer değildir. Benzer olan illaki olacaktır. Buna da doğru diyorum. E, bütün eşkenar dörtgenler benzerdir demiş. Eşkenar dörtgenlerin hepsi benzer değildir. Çünkü burada e, bizim benzerlik kurabilmemiz için önceliğimiz ne olacaktır? Açılar olacaktır. Eşkenar dörtgen çiziyorum şimdi. Diyelim ki buranın açısı yüz yirmi ama başka bir eş, eşkenar dörtgen çiziyorum. Buranın açısına da e, işte ne diyelim? seksen diyelim. Açılar benzemezse kenarlarda benzemez. O yüzden hepsi benzer değildir. Cevabımız Denizli. K L M N dikdörtgeni iki parçaya ayrılacaktır. K L M N dikdörtgeni noktalı yerlerden hangisi boyunca kesilirse elde edilebilecek parçalardan biriyle benzer olur demiş. Öncelikle K L M N'nin benzerlik oranını kuralım. bir, iki, üç, dört. Kısa kenarı dört. Uzun kenarını sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Uzun kenarı sekiz. Sadeleştirirsek ikisi de dört ile sadeleşecektir. Bu durumda bir bölü iki gelir. Yani keseceğimiz bir parçanın benzerlik oranı bir bölü iki, iki gelmeli. Kısa kenarı bir ile uzun kenarı da iki ile oranlı olmalı. A şıkkından başlayalım şimdi. Şu şekilde kestim. Kestiğim parça bir, iki birim burası. bir, iki, üç, dört. Kısa kenarı iki, uzun kenarı dört birim oldu. Bunu sadeleştirirsek bu da bir bölü iki geldi. Elde edilebilecek parçalardan biriyle benzer olur demiş. Şuradaki parçayla benzer oldu. Cevabımız Adana.
Verilenlere göre A E kaç santimetredir diye sormuş. Peki öncelikle şurada bir bilgi vermiş. A B C D ve C, D E C dik üçgen olduğuna göre şunların eşit olduğu verilmiş. B A C'nin önce burayı bulalım. B A C yani şurası, buraya nokta açısı diyelim. Bununla D E C açısı, D E C açısı da şurası. Diğeri de nokta. Peki doksanlar da eşit. O halde ben de buraya çizgi açısı dersem demek ki D açısı da çizgi açısı olacaktır. Yani bunlar benzer üçgenler oldu. Ee, hemen bakalım şimdi A E'yi soruyordu bize. A E'yi bulmak için öncelikle mavi üçgende doksanın karşısı olan A C'yi bulmamız gerekiyor. A C'yi nasıl bulacağız? Burada Pisagor uygulayabilirsiniz. Sayılar büyükse kesin özel üçgendir. Bakın E B O P'ları altı. Demek ki altı ile çarpılmış, katlanmış bir özel üçgen. üç çarpı altı, burası dört çarpı altı. O halde A C de beş çarpı altıdan otuz olacaktır. A C şöyle büyük harfle yazalım. A C eşittir otuz diyorum. Benzer üçgenler oldukları için şimdi burada benzerlik bağlantısı kuralım. B'nin karşısındaki A C'nin gördüğü kenar otuz bölü diyorum. doksanın karşısındaki gördüğüm kenara x diyelim buraya. X'e oranı eşittir. Ee, büyük üçgenle devam ediyorum. C'nin karşısındaki yirmi dördün bölü, burada çizgi açısının karşısına baktığım için burada da çizgi açısına bakacağım. Yani şöyle siyahla çiziyorum. E C'ye de Y diyelim şimdi. Bize zaten Y lazım. Eşittir diyorum. Benzerlik oranını komple kuracağım. Noktanın karşısındaki yani A açısının karşısındaki on sekizin küçük üçgende pembe üçgende noktanın karşısındaki on ikiye oranı şeklinde oranı kuralım. Bir tanesi zaten kesinlikle verilecek. Şimdi on sekiz ile on ikiyi sadeleştirelim. Sadeleştirirsem ikisi de altıya bölünür. altıya bölersem üç, on ikiyi altıya bölersem iki geldi. üçün kaç katı? on katı. ikinin de on katından burası yirmi gelecektir. üçün üç sekiz katı yirmi dört, ikinin de sekiz katını alırsak y de on altı gelecektir. Şimdi y'yi bulduğumuza göre A E'yi bulabiliriz. Buranın tamamı otuz idi. Biz bur- buradaki E C'yi on altı olarak bulduk. O halde otuzdan on altı çıkarırsak on dört olarak A E'yi bulacağız. Cevabımız Bursa. Verilenlere göre P K kaç santimetredir diye sormuş bize. Öncelikle açıları yerleştirelim. Açıları benzer kurarsak e, kenarları da benzetebiliriz. doksanlar zaten eşit ve şuradaki L açıları da ortak. Ben buradaki L açısına çizgi açısı diyorum. P açısına da nokta açısı diyelim. Şimdi N L P üçgeninde yani burada verilen pembe üçgende doksan çizgi ve nokta açısı var. E, şimdi büyük üçgene bakalım, K L M üçgenine doksan var burada.
L'de çizgi var. O halde M'de nokta açısı olacaktır. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı sonuç olarak yüz seksen. Açıları benzettiğimize göre şimdi kenar bağlantılarını kurabiliriz. E, N L'yi de bulalım hemen. beş on iki on üç üçgeninden N L şurası on iki gelecektir. Bize P K'yı soruyor. P K'yı bulmak için bizim şuraya bulmamız lazım. Şimdi P K'ya X diyelim ve oran orantıyı kurmaya başlayalım. Ee, X'in gör-, gördüğü açı nokta açısı. O halde nokta açısıyla bağlantı kuralım. Büyük üçgende noktanın gördüğü X artı on üçün küçük üçgende noktanın gördüğü on iki oranı eşit olmalı diyorum. Hangisini oranlayalım? Çizgi açılarını. Büyük üçgende çizgi açısının gördüğü on beşin küçük üçgende çizgi açısının gördüğü beşe oranı olacaktır. Pekala, üç katı on beş, on ikinin üç katı da buraya eşit olacak. Yani x artı on üç eşittir otuz altı gelmeli. Artı on üç karşıya eksi on üç olarak giderse x eşittir otuz altı eksi on üçten burası yirmi üç gelecektir. Cevabımız Denizli. X eksi y kaç santimetredir diye söylemiş ve şuradaki verilen açıların da eşit olduğunu nokta açıları olarak yerleştirmiş. Şimdi biz mavi üçgeni bir isimlendirelim. Ben A açısına çizgi açısı, D açısına da iki çizgi açısı diyorum. Tek çizgi, iki çizgi ve nokta açılarının toplamı yüz seksen etti. Şimdi büyük olan A B C üçgenine bakalım. A açısı çizgi, B açısı nokta. Ne kaldı yüz seksen etmesi için? İki çizgi açısı, bu da C açısına düşecektir. Şimdi küçük açı olan, küçük üçgen olan A D E üçgeni ile büyük üçgen A B C üçgenini benzerlik kuracağız. Karşılaştırmamız lazım. Küçük üçgenden başlayalım. Çizgi açısının gördüğü on ikinin çizgi açısının gördüğü büyük üçgende otuz altı oranı eşit olmalı. Nokta açısının gördüğü x'in küçük üçgende, büyük üçgende nokta açısının gördüğü şuranın tamamını görüyor on iki oranı olmalı. Bu da eşittir. Şimdi iki çizgileri oranlayalım. Küçük üçgende iki çizginin gördüğü dokuzun, büyük üçgende küçük e, büyük üçgende iki çizginin gördüğü x artı y oranı olarak şimdi oran orantıyı kuracağız. Şimdi karşılaştıralım. on iki ile otuz altı ikisi de on ikiye bölünürse bir bölü üç gelir. Şimdi üç kaç katı? Burası dört katı. Şöyle çarpı koymayalım, nokta koyalım. dört katı üçün. O halde birin de dört katından x dört olarak geldi. Diğerini karşılaştıralım. birin dokuz katı x eşittir dört olarak bir yazalım. O halde üçün de dokuz katı burası olacaktır. üçün dokuz katı nedir? yirmi yedi. yirmi yedi eşittir x artı y oldu. Ee, biz x yerine dört yazabiliriz. yirmi yedi eşittir dört artı y'den dört karşıya eksi dört olarak giderse yirmi üç eşittir y gelecektir. Y'den x'i çıkarmamızı istiyor. yirmi üç eksi dörtten burası da on dokuz gelir. Cevabımız Ceyhan.
Yukarıdaki şekil kısa kenarı dört santimetre olan eş dikdörtgensel bölgelerden oluşmuştur. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi önce kısa kenarına dört yazalım. Kısa kenarı dört ise uzun kenarı dört tane kısa kenardan oluşuyor. Yani on altı olacaktır. E bunlar eş dikdörtgensel bölgelerse buraya dört, uzun kenara on altı, şuranın tamamı on altı geldi. Burası on altı ve buraya da dört yazacağız. Çevresi için iki kısa kenar ve iki uzun kenar toplayacağız. Buradaki uzun kenarı yirmi oldu. yirmiden iki tane artı kısa kenar on altı idi. on altıdan da iki tane diyeceğiz. kırk artı otuz ikiden toplam yetmiş iki yapacaktır. Cevabımız Ceyhan. Verilenlere göre D C kaçtır diye sormuş ve şuradaki eşitliği de zaten iki çizgi yaparak göstermiş. Biz öncelikle şu şekilde çiziyorum. A B D üçgeninin kenarlarını isimlendirelim. A B D üçgeninde ben buraya tek çizgi açısı diyeyim, D'ye de nokta açısı diyeyim. Şimdi büyük üçgen olan, şöyle başka bir renkle gösteriyorum siyahla. A B C üçgenini karşılaştıralım, açılarını yerleştirelim. C açısı iki çizgi, B açısı tek çizgi ise demek ki şuradaki A açısı da büyük üçgende nokta açısı olacaktır. Şimdi ne istiyordu bizden? D C'yi. D C'ye X diyerek başlıyorum. Büyük üçgende noktanın karşısındaki yani B C kenarından bahsediyor altı artı X'in. Küçük üçgende noktanın karşısındaki yediye oranı eşit olmalı. Ee, şimdi diğer karşılaştırmaya geçelim. İki çizgileri karşılaştıralım. Büyük üçgende iki çizginin gördüğü yedinin bölü diyorum. Küçük üçgende iki çizginin gördüğü altı oranı şeklinde oran orantı kurarak çapraz çarpım yapacağım şimdi. Çapraz çarpım yaparsak ama bunu her ikisiyle de çarpmalıyım. altı çarpı altı artı x eşit olmalı yedi kere yedi kırk dokuza. altıyı içeriye tek tek dağıtırsam otuz altı artı altı x eşittir kırk dokuz oldu. otuz altı karşıya eksi otuz altı olarak gidecektir. altı x eşittir kırk dokuz eksi otuz altı yani altı x eşittir on üç geldi. Her yeri altıya bölersek çarpı altı karşıya bölü altı olarak gidecek de diyebilirsiniz. X eşittir on üç bölü altı gelecektir. Cevabımız Bursa. A B C ve D E F üçgenleri arasında A B C benzerdir F E D ilişkisi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Öncelikle bunlara benzerlik sembolü koyduğuna göre biz de benzer iki tane üçgen oluşturalım.
Şöyle, ama neye göre benzer üçgenleri oluşturacağız? Şimdi bu da önemli. Bu verilen harfler boşa verilmedi. Onların bir amacı var. Şimdi şöyle anlatalım. A B C üçgenini öncelikle yerleştirelim. Burası A, burası B, burası C olsun. A açısının karşısında ne var? F var. O halde A'ya A, A ile aynı noktaya F'yi yerleştireceğiz. B'nin olduğu yere E'yi ve C'nin olduğu yere de D'yi yerleştireceğiz diyoruz. Şimdi karşılaştırmaya bakalım. A B C ile hemen bu açıyı gösterelim. Şuradaki B açısından bahsediyor. D E F açısı benzerdir demiş. Evet bakın B ile F, B ile E'nin benzer olduğunu söylemiştik. Bu doğru olacaktır. B C kenarı ile yani şu alttaki taban ile A C kenarı e, karşıdakine de bakalım. B C kenarı ile çünkü nereyi vermeli, benzetmeli? D E'yi vermeli. Evet, D E'yi benzetmiş. A C ile yani burası ile F D'yi benzetmeli. Evet, F D'yi verdiği için B de kesinlikle doğru olacaktır. Şimdi çevreleri oranlamış. Çevreleri oranı kenarları oranıyla aynı olacak mıdır? Önce hangi kenarını verdi buna bakalım. A B kenarına buraya x dediğimizi düşünelim. X bölü D E. Bir kere A B ile A B'nin benzediği E F yazmalıydı. Yani şurada E F olsaydı evet çevreleri oranlarıyla aynı olmuş olacaktı. Bu durumda C yanlış oluyor. Hemen son olarak D'yi de kontrol edelim. C açısıyla yani buradaki açıyla D açısı bakın zaten aynı yöne koymuştuk benzerliği yerleştirirken. Bu da kesinlikle doğru oldu. Cevabımız Ceyhan. İki tane düzgün altıgen vermiş. K B'nin iki olduğunu şuraya iki yazalım. A K'nin de dört olduğunu söylemiş. Şuradaki A K de dört. O halde aslında şuradaki büyük altıgenin bir kenarı altı olmuş oluyor. Buna göre düzgün altıgenlerin benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi düzgün altıgenlerle ilgili konuşacak olursak hepsi birbirine benzerdir. Kareler gibi düşünün. Çünkü düzgün altıgenlerin hepsinin iç açıları aynı. yüz yirmi derece, yüz yirmi derece olacaktır. Dış açıları da aynı. Bu durumda e, küçük altıgenin bir kenarı iki, büyük altıgenin bir kenarına altı dersek, sadeleştirirsek bir bölü üç olacaktır benzerlik oranları. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki grafikte ortak köşeleri orijin olan K, L, M ve N dikdörtgenlerinin uzun kenarları ve kısa kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre hangi dikdörtgenler benzerdir diye sormuş ve bir köşeleri de orijin olacakmış. Yani şu şekilde birleştirirsem ben burası N dikdörtgeni oldu. N dikdörtgeninin kısa kenarı bir, uzun kenarı iki birim geldi. Şimdi M dikdörtgenine bakalım. M dikdörtgenini şu şekilde çiziyorum. Çizdiğim zaman buranın M için kısa kenarı üç birim, uzun kenarı dört birim geldi. Değiştirelim şimdi.
K'ya bakalım. Şuradaki K dikdörtgenimizde kısa kenarı iki birim, uzun kenarı beş birim geldi. Hemen son olarak L'ye bakalım. Başka bir renk ile çizeyim. L'nin de kısa kenarı üç, kısa kenarı üç, uzun kenarı altı geldi. Hangileri benzerdir? Benzerlik oranı ikisinin de bir bölü iki. Çünkü üç ile altıyı sadeleştirdiğim zaman bu da bir bölü iki gelecektir. L ve L dikdörtgenleri benzer olur. Cevabımız Denizli. Karşılıklı kenarlarının oranı iki bölü beş olan benzer iki üçgenin karşılıklı açılarının oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle şunu söyleyelim. İki tane üçgen çizelim. Şimdi üçgenlerde benzerlik kurabilmek için açılarının birbiriyle aynı olması gerekir. Yani bunun cevabı direkt olarak bir olacaktır ama ben bunu açıklamak istiyorum size öncelikle. Diyelim ki burası, şöyle bunu geri alayım. Diyelim ki burası nokta açısı, burası çizgi açısı, buraya da iki çizgi açısı diyelim. Benzer, benzerlik oranı kurmam için çizgi, nokta ve iki çizgi açısı olmalı buranın da. Kenarları biri büyük biri küçük olabilir, önemli değil. Buraya iki, buraya beş diyelim. iki K ve beş K olacak şeklinde yerleştirelim. Buna da beş M diyelim. Diğer bütün kenarları da beş K diyelim buna da. Diğer bütün kenarları da aynı oranda artacak ya da aynı oranda azalacaktır. Sadece eş açıların karşısındaki kenarları biz oranlayabiliriz benzerlik kurarken. Yani buradaki iki açı birbiriyle eşit olur. Eşit oldukları için birbirine oranı da bir gelecektir. Cevabımız Bursa. Kareli zeminde iç içe çokgenler verilmiştir. Bu çokgenlerden kaç tanesi benzerdir demiş. Öncelikle benzerlik var mı yok mu diye bir bakalım. Burada küçük üçgenin bir kenarı bir, diğer büyük üçgene bakalım bir, iki, üç, dört birim geldi. bire dörtlük bir oranı sağlamalı. Burası da bir birim, bir, iki, üç, dört birim. Yani birbirinin dört katı olduğu için kesinlikle benzerdir. Buna evet diyoruz. Diğerine bakalım. bire ikilik bir oran var küçük buradaki dikdörtgende. Diğerinde de bire ikilik bir oran olmalı. bir, iki, üç, burası üç birim. bir, iki, üç, dört birim oldu. bire ikilik bir oran burada gelmediği için ikincisine benzer değillerdir diyorum. Şimdi kısa kenarlarına bakalım. Burası iki birim. Uzun kenarı üç birim. Aynı oranda artmalı. bir, iki, üç, dört. ikinin iki katı kadar artmış. Uzun kenar, e, burası yukarısı dört oldu. Burası da üçün iki katından altı olmalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Evet, burası ikişer kat olarak arttığı için üçüncüsü de benzerdir diyoruz. Diğeri kare zaten. Bütün kareler direkt benzerdir deriz. üç tane geldi. Cevabımız Ceyhan.